Trek yapmam gerek.
Hı. Dur ama.
Aya bak, biz Halloween kostüm yapıyoruz.
Evet. Musa bu yıl kendisi yapmak istedi. Dur oğlum.
Kostüm.
İyi mi Musa? Görebiliyor musun? Sanki şu iyi değil. Sence?
Yeah.
Dostlar bu yıl Musa kendisi yapmak istedi. Aslında onun Halloween kostümü var. Ama Musa onu giymek istemedi. Bir de yasaklanmış okulda. Anlat oğlum.
Maske yok.
Maskeler takamıyor. Musa'nın da maskesi var. Halloween maskesi. Ama yasak. Ne saçma şey. Halloween'de maske olur değil mi oğlum?
Yeah, they literally say you need to be recognized. Like, what kind of rule is that?
Musa giydiğinde görürsünüz. Bu arada İsa'mızın da ilkokul günü yarın.
Happy Halloween!
Günaydın kara kız, günaydın kara kız.
Günaydın. Bugün İsa'nın ilk okul günü. Bir heyecanlıyım anlatamam. Artık oğlum bebeklikten çıkıyor.
Herif oluyor.
Büyüyor. Herif oluyor evet. Bir de artık Yasin'le gündüzleri daha rahat bir hayatımız olacak. Hem de İsa'ya da iyi gelecek.
İnşallah kurtuluyoruz yani.
Çünkü eminim İsa diğer çocuklardan çok etkilenmiş. Çünkü İsa taklit yeteneği iyi bir çocuk. Hepsinden bir şey kapar artık.
Evet. Musa'nın da Halloween'i var. Onun da yüzüne boya bulaşmış, çıkmıyor. Kırmızı boya.
Benim de. İsa beni boyadı. Bir de haç işareti gibi yapmış bak.
Illuminati. <laughs>
Evet. Dur şuramda da vardı. Nerede? Ayağımda, ayağımda.
Arkadaşlar buradan belli işte. Tapınakçı, Illuminati'ci İlknur.
Evet. Bir de şu var arkadaşlar. İsa henüz cümle kuramıyor. Kelimeleri var. Okula gidince ne gibi bir değişiklik olacak çok merak ediyorum.
Evet, birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da Musa Halloween'e böyle bir manyak bir şey yapmış. Burada ne var oğlum?
Iemand heeft dit op mijn... Somebody drew this on while I was sleeping.
Onu biri çizmiş sözde. Atlette moda arkadaşlar, ondan öyle dışında. Atlet moda, ondan öyle dışında. Yoksa Musa öyle şey yapmaz. Atleti moda. Karanlık güçler var burada, karanlık güçler. Evet, İsa'nın da ilkokul gününün başlangıcı bu şekilde. Sabah sabah seni uyandırdılar mı güzellik uykusundan? Baban yatırmadı mı seni?
Hadi hadi gidelim.
Hayır.
Gel. Uykusu var onda. Heyecanlıyım. Minicik bebeğim. Musa şu an şöyle söyleyeyim size. Hatırlıyorum Musa'yı ilk okula yazdırdığımda 2 yıl ağlamıştı arkadaşlar.
2 yıl her gün herkes bize bakıyordu. Bu çocuk her gün ağlıyor diye. Her gün o okulun önünde bir drama yaşanıyordu. Bakalım Musa, İsa nasıl tepki verecek? İlk okula bıraktığımız gün pek bir şey anlamaz. Bugün bu arada okula bırakmıyoruz. Bugün tüm sınıf arkadaşları ve annesi, babası, çocukları gelebiliyorlar ve beraber tanışıyorlar, böyle oyun oynuyorlar. Yani bizimle birlikte geri dönecek. Ama bir sonraki zaman, bir hafta sonra artık bırakıp gideceğiz. İlk 1-2 gün bir şey anlamıyormuş çocuklar ama 3. gün başlıyorlarmış. Bakalım bizim İsa nasıl tepki verecek? Normalde çok sosyal bir çocuk. Bir yere falan gittiğinde öyle sorun eden bir çocuk değil.
Hayır anne, anne bence çünkü alleen kalacak, çok korkacak.
Özellikle... Ha. Ne? Bence değil. Bence İsa bayılacak okula.
Bence de okula bayılacak.
Çünkü sen bize çok düşkündün Musa, evimize. İsa dışarıya çok düşkün.
İsa dışarıda çok seviyor.
Evet, o yüzden İsa bence okulda çok keyif alacak. Yani öyle ümit ediyorum. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım İsa'nın bu 2-3 aylık sürecinde ne gibi gelişmeler olacak davranışında başka çocuklardan gördü. Onu da çok merak ediyorum. Çünkü biz kreşe falan hiç yollamadık. Burada kreş kültürü çok yaygın. Çocuklar 6 aylığından itibaren kreşe verirler. Bizimki de ev çocuğu. Bakalım ne olacak. Bir de size Belçika okul sisteminden çok azıcık bahsetmem gerekirse çocuklar 2,5 yaşında başlıyor.
Ana kuzusu.
Resmi olarak 2,5 değil mi?
2,5 tane.
2,5 yaşında başlıyorlar. Bizim İsa'mız 2,5 yaşından biraz küçük olduğu için birinci ana sınıfına gitmeyecek. Hazırlığa gidecek. Seneye birinciye gidecek. O da çok büyük bir şans. Çünkü sınıfın en büyüklerinden oluyor o zaman İsa.
Dayılarından olacak.
Musa nasıldı? Musa sınıfın en küçüğü her zaman. Her zaman sınıf arkadaşlarından böyle 8 ay, 7 ay küçük Musa. O zaman da sınıf arkadaşlarıyla niye?
Hayır, ben gewoon küçüküm.
Evet, Musa küçük.
Ik ben wel een van de oudste.
Ya doğru.
Oudste mı?
Ja, ikinci.
Musa'nın haberi yok. Şey, annesinin haberi yok.
Öyle mi Musa?
Ya ilk doğum gününde ben.
Diğerleri 11 yaşında mı?
Ben ikinci doğum günüm.
Bak en ikinci büyük bu.
Ha. Tamam, ben bilmiyormuşum.
Tam tersi anladın sen.
Evet, ben tam tersi anladım. O zaman en küçüğü mü olacak İsa?
O öyle olsaydı o zaman Musa...
Neyse, karıştırdım arkadaşlar. Burayı da kes.
Çantanı sürme oğlum. Çantanı sürme. Arkadaşlar iki çocuklu bir hayat.
Çok güzel.
Sabahın 7'sinde kalkıyorsun. Katil Mustafa. Kimse girmemiş de senin gibi öyle. Katil. Oğlum içinde gerçek bir katil var.
Merhaba.
Günaydın abi, günaydın.
Büyümüşsün kız. Ay, çok tatlı olmuş. Maşallah. Arkadaşlar, Musa'nın Hasan diye arkadaşı var ya.
Evet.
Onun babası.
Onun babası işte.
Çocuklar anlaşamıyor artık ama eşimle eşi iyi anlaşıyor.
He he. Evet, küçüğü de orada bak. O da gidecek sanıyorum. Sen gitmeyeceksin oğlum oraya. Ama öyle giyinen var la.
Bakın ya.
Ey! Ay zo leuk. Ya Rabbim çok şükürler olsun. Dileyen herkese Allah'ım çocuk nasip etsin. İsa zor bir çocuk arkadaşlar. Musa'dan sonra bize tokat gibi geldi. Ama son bir hafta ne oldu bilmiyorum. İsa inanılmaz bir değişim yaşadı. Böyle laftan anlar oldu, sözden anlar oldu, hiç ağlamıyor. O yüzden gerçekten şu son bir haftadır tam böyle 4 kişilik bir aile olduk. Yoksa biz full time, tam zamanlı İsa ile ilgilenen bir anne baba olduk. Musa yazık. Kendi başına bir şeyler yapıyor. Çünkü tüm ilgiyi istiyordu Musa ama maşallah büyüdü artık. Okula da gidecek. Çok heyecanlıyım ya. Vallahi şimdi okulu, ay bir soğuk. Ben de ceket giymedim. Hayatını bitti an diyor Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Musa'm gibi İsa'mın da güzel bir okul hayatı olsun. Biz Musa'dan çok memnunuz. Hello. Yeah. Okulda şöyle.
Evet, İsa özgür kaldı arkadaşlar. Evden uçtu artık. Bak İsa şu mavi ceketli. Özgür kaldı bak gidiyor.
Yalnız çok sevecek bence.
Bizi bırakıp gitti yalnız ha.
Bak çocuklar annesine yapışıyor.
Hiç. He.
O bıraktı gitti.
Bıraktı gitti. Bakalım ne yapacak. Evet, İsa geri çekildi. Karargaha geri gitti anasına. Anasının yanına gitti. Şok oldu. Şok.
Koş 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 koş. Gel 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 gel. Ay. Ana kuzusu bu. Oh.
Yeah.
Zil çaldı, İsa şok oldu. Dondu kaldı. İsa. Ama.
Ne oldu oğlum?
Ah.
Gel bak İsa. Evet, İsa'yı sakinleştirme terapimiz.
Açıyoruz.
Bir tek ağlayan çocuk tabii kim? İsa. İsa'nın bezini değiştirdik. Az bir şey sakinleşti sanki. Pantolonu da verdiler okuldan. Artık onu geri getiririz.
Bu da okuldan pantolon veriyorlar.
Aynen. Bez de verdiler.
Atleti ıslak ama şöyle bir çözüm yapalım.
Atleti de ıslak. İlk gün kazaya bak ya. Bez de yeni değiştirdik. Türkiye'den bez işte.
Zaten Molfix mi?
Molfix.
Yok. Yok yok. Başka bir şey.
Değil mi? Başkası mı?
Gel.
Hadi bakalım. Alışma süreci ağlamakla geçiyor İsa. Operasyon Kurtlar Vadisi tamam arkadaşlar.
İçine.
İçeride. İsa içeride. Sakinleşti.
Bence
Altı şey olunca böyle kızdı. Altı ıslak olunca kızdı ama şimdi sakinleşti.
burada da var. Bunu bunun içine koy.
Evet. Bunu artık mafyanın içine yerleştirdik. Devletin adamı artık burada. İçeri yerleştirdik. KGT'nin İsa Alemdarı. <laughs> İsa Alemdar. Yüzünü de değiştireceğiz yakında. Ameliyat edeceğiz. Operasyon başarısız arkadaşlar. Operasyon başarısız.
Bir tek İsa alıyor.
Evet, tekrardan sakinleştiyse operasyon tamam arkadaşlar. İçeride artık. Kurtlar Vadisi operasyonu tamam. Artık devletin mafyanın içerisinde girdi.
Arkadaşlar suç bizim. Çocuğa bu bezleri bir tık küçük geliyor. İsa bak. İsa böyle yapalım. Böyle yapabilir. Çok şükür dostlar. Biraz alıştı. Oo. Wee. Bye. Gelukkig.
Evet.
Ja.
Evet.
Bye bye. <laughs> İsa, kom. Kom. Aa, eerste dag. Aa. Çok şükür tatlıya bağlandı arkadaşlar. Şöyle öğretmeni o kadar tatlıydı ki İsa'nın hemen gittik üzerini değiştirdik beraber. Ama şunu fark ettim. Neredeyse sınıfın yarısı pamperlı, yarısı pampersız. Bu İsa'yla bu işi çözmemiz <laughs> lazım Yasin. Ve şöyle bir şey var. Öğretmeniyle en son giderken sarıldılar. Öğretmen de çak dedi. İsa da çaktı. Bu iyiye işaret. Çünkü İsa gıcık olduğu birine ölümüne gıcık olabiliyor. O yüzden öğretmeniyle elektriği tuttu.